Antalya'nın Konyaaltı sahilinde hizmet veren Food in Box restoranı, Antalya İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle anlamlı bir sosyal sorumluluk projesine imza atıyor. Öğrenciler için kitap bağışı kampanyası düzenleyen restoran, kitap getiren misafirlerine kahve ikramında bulunuyor. Toplanan kitaplar, Kemer Göynük Ortaokulu ve Aksu Anadolu Lisesi öğrencilerine ulaştırılacak. Eskiköy'den Kemer'e Anılar kitabının yazarı, gazeteci ve turizm yazarı Halil Öncü de kampanyaya destek vererek kitaplarını bağışladı. İşletme sahipleri Bahri Kaya ve Behice Kaya'ya kitaplarını teslim eden Öncü, projenin büyük önem taşıdığını belirterek emeği geçenleri kutladı.
Konyaaltı'ndayız, Antalya'dayız. Food in Box çok önemli bir işe imza atıyor. Göynük Ortaokulu ve Aksu Anadolu Lisesi'ne bir kütüphane yapıyorlar ve kütüphanede de bu kitapları oraya götürüyorlar. Biz de Eskiköy'den Kemer'e Anılar kitabımızı buraya verdik. Beyci Hanım'a verdik. Kendileri de önümüzdeki günlerde bu kütüphaneyi oluşturacaklar. Eğer siz de elinizde eğer varsa yazdığınız, özellikle yazarlar buraya gelsinler. Aynı zamanda da ellerinde kitaplar olup da kenarda duran kitaplar varsa buraya getirsinler ve bunları biz çocuklarımıza götürelim, kütüphanemizi oluşturalım. Mutlaka bekliyoruz.
Proje hakkında bilgi veren işletme sahibi Behice Kaya, kampanyanın yardımlaşma ve paylaşım ruhunu canlandırdığını belirterek şu açıklamalarda bulundu.
Sosyal Sorumluluk Projesi adı altında İl Milli Eğitim Müdürümüzün desteğiyle İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün verdiği iki okulumuza kitap topluyoruz. Şimdiki projemiz kitap getirene Türk kahvesi ikram ediyoruz. İki tane okulumuz var. Şu an okullarımızın kütüphanesi yapılmış durumda. Kitapları bekliyorlar. Desteğinizi bekliyoruz. Değerli Halil Bey'e sonsuz teşekkürler. Evet, bir kitap hediye almak sonsuz bir mutluluk veriyor insana. Ancak yazarın kendi yazdığı kitapları bizimle bu kadar değerli emek emek, gecelerce, günlerce emek harcadığı bir kitabı bu çocuklara hediye etmesi bence çok büyük bir özveri. Ona sonsuz teşekkür ederim.